İşin ahlaki boyutunu bir tarafa bıraktım. Yani sen benim bu kadar gerizekalı <laughs> olduğumu düşünüyorsan esas sorun orada.
Ya Allah Allah, benim anlamadığım şey şu. O kadın bizim odamıza nasıl girdi arkadaş?
Ya bilmiyorum arkadaş. Vallahi <laughs> billahi bilmiyorum. Bir karışıklık olmuş herhalde. Yanlış odaya girmiş. Nereden bileyim? Otelden de öyle apar topar atılınca kimseye soramadım nasıl girdi diye. Pardon. Efendim?
Ali Bey merhaba. Ben Marie.
Mari?
Ee, biz iki gün önce tanışmıştık. Şey, C V'mi verdim size.
Ha hatırladım, ne oldu?
E, C V'mi inceleyebildiniz mi? Şey, e, ne diyorsunuz diye onu sormak istedim.
Ee, ya Mari sonra konuşsak olur mu? Müsait değilim şimdi. Hoşça kal.
Kim bu Mari?
Yeni mezun bir kız asistanlık için C V bırakmıştı bize. Onu soruyor.
Hmm.
Benim çıkıp bir emlakçıyla buluşmam lazım.
Ne işin var emlakçıda?
Şu bizim eski şirket vardı ya.
Ee?
Onun mal sahibi yarı yarıya fiyat kırmış. Belki orayı tutacağız yine.
Hadi be. Ay hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Bir şey diyeceğim. Ya bak tamam, bana fırça kayabilirsin yani haklı olduğun zaman istediğin kadar. O zaman zaten gıkım çıkmıyor da. Ama işte böyle durduk yere olduğu zaman çok yoruluyorum ben. Sen de yoruluyorsun. O yüzden ne beni yor ne de kendini.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok fazla yerleşme, kahve yaptım. İçip çıkacağız.
Ee, eski şirketi mi?
Sen nereden biliyorsun?
Ee, dün gördüm sizi. Temizlik yapıyordunuz.
Kızım sen hafiye misin, reklamcı mısın ya?
Sinem Hanım gönderdi.
Anladım. Sağ ol.
Bir şey değil.
Hayırdır abi?
Al hayır ne hayır oğlum işte görmüyor musun?
Ne oluyor?
Bir şey oldu yok. Şu kolidekileri ezberle sen.
Tabii.
Efendim? Abicim bir jingle yapacaksınız, bin kere aradınız. Sor.
O kadın kim?
Karım.